Halid bin Velid, Seyfullah, Allah'ın kılıcı olarak da bilinen Arap komutan. Hudeybiye Anlaşması sonrasında Müslümanlığı seçene kadar Kureyşlilerin saflarında, sonralarında İslam Devleti'nin emrinde savaşmıştır. Kureyşlilerin Uhud Savaşı'nda yenilmemelerinde kilit rol oynamış, emrindeki süvarilere yaptırdığı manevra ile Müslümanların yenilmesini sağlamıştır. Müslüman olduktan sonra Bizans ve Sasanilere karşı zaferler kazanmıştır. Bunların en dikkat çekeni Yermük Nehri kıyısında Bizans ordusunu bozguna uğrattığı savaştır. Katıldığı yüzü aşkın savaşta yenilgiye uğramamış, Halid bin Velid savaş kaybetmemiş nadir komutanlardandır. Halid bin Velid yaklaşık olarak beş yüz doksan yılında dünyaya geldi. Annesi Lübabe ve babası ise Mahzum ailesinden Velid bin Muğire'dir. Ailesi askeri konularda uzmanlaşmış ve imtiyazlı bir Kureyş kabilesidir. Gençliğinde mızrak, yay ve kılıç kullanmayı ve süvariliği öğrenmiştir. Bedir Savaşı'na katılmayan Halid, Uhud Savaşı'nda ilk defa Müslümanlara karşı savaşmıştır. Bu savaşta emrindeki atlıları Müslümanların arkasına sarkabilecek bir biçimde konuşlandırmıştır. Buna karşılık Muhammed Aleyhisselam bu atlıların yolunu savunmaları için elli okçuyu görevlendirmiştir. Savaşın başında Müslümanların üstün gelmeleriyle okçular konumlarını terk edince Halid bin Velid fırsatı değerlendirip Müslüman ordularına emrindeki süvariler ile arkadan saldırmıştır. Bu hareketiyle Halid bin Velid savaşın seyrini değiştirmiş ve Mekkelileri yenilgiden kurtarmıştır. Fakat savaşta galip taraf yoktur. Bu savaştan sonra son kez Hendek Savaşı'nda Müslümanlara karşı savaşmıştır. Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra daha önceden Müslüman olan kardeşi Velid aracılığı ile Müslüman saflarına katılmıştır. Muhammed Aleyhisselam döneminde Halid bin Velid. Halid bin Velid üç ay sonra Medine'ye ulaştı. Muhammed Gassanit yönetimindeki Suriye'ye bir elçi göndermişti. Elçi Bizans İmparatoruna İslamiyet çağrısı yapan bir mektup gönderdi. Ancak Mute yakınlarında elçinin yolu kesildi ve elçi öldürüldü. Haber Medine'ye ulaştığında Halid'in öfkelenmesine sebep oldu. Gassanid'in bu acımasız hareketine karşı bir sefer düzenlemek istedi. Muhammed Zeyd bin Harise'yi ordunun başına atamıştı. Zeyd ölürse komuta Cafer bin Ebu Talip'e, eğer o da ölürse komuta Abdullah bin Ebu Revaha'ya geçecekti. Eğer üç komutan da ölürse aralarında seçecekleri kişi komutan olacaktı. Bir yıl sonra altı yüz otuzda Müslümanlar Medine'den ilerleyerek Mekke'yi fethetti. Mekke Fatihi Halid bin Velid dört farklı orduyla dört ayrı yerden Mekke'ye girerek fethi tamamladı. Sonraki yıllarda Huneyn ve Taif kuşatmalarına katıldı. İslam Peygamberi Muhammed Aleyhisselam onun hakkında Halid Allah'ın kılıcıdır buyurmuştur. Yine Halid hakkında Halid bin Velid'e gelince o her şeyini sizin için vermiştir. Nesi var nesi yok harplerde Allah yolunda sarf etmiştir demiştir. Muhammed Aleyhisselam'ın ölümünün ardından halife olan Hazreti Ebu Bekir, yeni doğan dinde başlayan dönme ve isyan hareketlerinin önüne geçebilmek adına Halid bin Velid'i çeşitli baskın ve seferlere göndermiştir.
Ridde Savaşları olarak geçen bu seferde aldığı başarı ve galibiyetlerin ardından Hazreti Ebubekir, "Analar Halid gibisini doğurmakta acizdir" sözüyle Halid bin Velid'in ne kadar kahraman olduğunu açıklamıştır. Arabistan Yarımadası'nda sükunetin sağlanmasının ardından Hazreti Ebubekir, Muhammed Aleyhisselam'ın İslamiyet'i yaymak için gösterdiği gayreti devam ettirerek Halid bin Velid'i oluşturacağı on sekiz bin kişilik bir ordunun başında Sasanilerin denetimi altındaki Mezopotamya'ya sefere gönderir. Halid altı yüz otuz üç yılı Nisan ve Mayıs aylarında bu bölgede Sasani ve Hristiyan Araplarla yaptığı Zincirler Muharebesi, Valaca Muharebesi ve Uleys Muharebelerinden galibiyetle ayrılmış, El-Hira'daki kaleyi fethetmiş, bölgeyi İslamiyet'le tanıştırmış ve kabul etmeyenlerin ise cizye ödemesini sağlamıştır. Ordusunu Haziran ayında dinlendirdikten sonra Anbar Kalesi'ni kuşatmış, şiddetli direnişle karşılaşmasa da Temmuz ayında kaleyi teslim almıştır. Halid bin Velid göstermiş olduğu başarılarla Mezopotamya'nın büyük bir bölümünü hakimiyeti altına almıştır. Fakat bu başarılardan rahatsız olan Sasani hükümdarı üçüncü Yezdigirt bölgeye Birleşik Fars-Arap kuvvetleri göndererek istilayı durdurmayı hedefliyordu. Halid bin Velid'in sağlamış olduğu istihbarata göre Sasani ordusunun Fırat Nehri kıyısındaki Hanafız, Zümeyl, Sani ve Muzayyah bölgelerinde kamp kurduğunu öğrenmiştir. Böylesine büyük bir orduyla tek seferde baş edemeyeceğini anlayan Halid, mevcut ordusuyla kamp kurmuş olan düşman birlikleri üzerine karşı gece baskını yapmaya karar vermiştir. Koordineli saldırılarıyla yapmış olduğu Muzayyah Muharebesi, Sani Muharebesi ve son olarak da Zümeyl Muharebesi ile Sasani ordusunu imha etmiştir. Elindeki az kuvvetle büyük başarılar elde eden Halid bin Velid, Sasani İmparatorluğu'nun güney ve batısındaki ordu bakiyelerinin neredeyse tamamını yok ederek başkent Tispon'u savunmasız bırakmıştır. Sasani başkentine doğru sefer düzenleyerek bu işe son noktayı koymak istiyordu. Fakat Sasani hükümdarı Bizans İmparatorluğu'yla anlaşarak büyük bir orduyla üzerine geldiğini öğrenince bu kararından vazgeçti. Üçüncü Yezdigirt, Heraklius'a gönderdiği mesajda baş edemediği Halid bin Velid'e karşı birlikte hareket etmeyi önermiş, sıranın kendi imparatorluğuna da geleceğini bildirmiş ve aralarında asırlardır devam eden düşmanlığa son vermeyi teklif etmiştir. Heraklius bu teklifi kabul ederek Sasanilerle birleşmek üzere Suriye'den destek birlikler göndermiştir. Oluşturulan ordu Halid'in üzerine gönderilmiş fakat Firaz Muharebesi'nde Müslüman ordusu tarafından büyük bir hezimete uğratılmıştır. Bu son savaşla birlikte Mezopotamya'nın kontrolünü eline alan Halid bin Velid, ordusunu dinlendirdikten sonra Tispon yolu üzerine bir kaleyi kuşatmaya gideceği sırada Hazreti Ebubekir'den aldığı mektupla Bizans orduları üzerine yürümek için Suriye cephesine gönderilmiştir. Halid bin Velid, Peygamber Efendimiz'e karşı büyük bir muhabbet besler ve ona karşı Hucurat Suresinin ilk beş ayetindeki edebi muhtemelen yerine getirirdi. Peygamber Efendimiz'den gelen her şeyi mübarek telakki ederdi. Yermük Savaşı'nda Ceng'in vermiş olduğu kargaşa içinde Halid bin Velid başından sarığını düşürmüştü. Cenk meydanında durumu fark ettiği an hemen askerlere sarığı aramalarını ve ne suretle olursa olsun sarığı bulmalarını emretti.
Askerler sarığı uzun süre cenk meydanında aradıktan sonra buldular. Mübarek sarığı birçok yerinden yırtılmıştı. İslam askeri gayri ihtiyari olarak Hazreti Halid bin Velid'e birçok yerinden yırtılmış ve eskimiş bu sarığın niçin ısrarla bulmasını emrettiğini sordu. Hazreti Halid bin Velid'in verdiği cevap ise her şeyi açıklıyordu. Resulullah umre yaparken mübarek başını tıraş ettirdi. Bütün sahabiler ondan kesilen saçları daha yere düşmeden aldılar. Ben diğerlerinden daha atik davranıp onun mübarek saçını aldım ve bulduğunuz sarığın içine koydum. O günden beri bu sarık başımın üzerinde olduğu için hangi savaşa girdiysem muhakkak galip geldim. Müslümanlığından önce ve Müslümanlığından sonra bütün bir ömrünü at üzerinde savaş meydanlarında geçiren Halid bin Velid'in vücudunda kılıç ve ok yarası olmayan tek bir yer kalmamıştı. Fakat bu koca komutan hicretin yirmi birinci yılında Humus'ta hastalandı. Yatağında yatar vaziyette ahirete teşrif etmeyi beklerken ağlıyordu. Bütün ömrünü cenk meydanında geçiren koca komutan gözyaşları içindeydi. Yanında bulunan silah arkadaşlarına seslenerek kılıcını istedi. Kılıcının kabzasından tutarak tüm içtenliğiyle yarini okşar gibi onu okşadı. Sonra kılıcına eğilerek kulağına bir şeyler fısıldadı. Nice kılıçlar parçalandı elimde. İşte sen benim ölümümü görecek olan son kılıcımsın. Beni böylesi mahzun eden, hayatı hep savaş meydanlarında geçmiş, yatak yüzü görmemiş bu Halid'in yatakta ölüyor olması. Ey ölüm diye seslendi Halid bin Velid. Seni her zaman harp meydanında, atımın üzerinde, düşmana Allah için kılıç sallarken şehit olmak için bekledim. Onca duasına rağmen ölüm onu cenk meydanında bulmamıştı. Vücudunda yara almamış tek bir yer kalmadığı halde şehitliğin kendisine nasip olmadığını ağlıyordu Halid bin Velid. Şu kadar savaşta bulundum. Vücudumda kılıç, mızrak, ok yarası bulunmayan bir tek karış yer yoktur. Fakat görüyorsunuz ki develer gibi yatağımda ölüyorum. Korkaklar dünyada rahat yüzü görmesin. Takati iyice azalan Allah'ın kılıcı Yermük Savaşı'nı hatırlayarak buyurdu. Ah Yermük günü! İnsan kanlarının vadide sel gibi aktığı Yermük. Şiddetli bir kırağının olduğu gece gökten boşanan yağmura karşı kalkanımın altında gecelediğimi unutamıyorum. O gece muhacirlerden kurulu akıncı birliğimle baskın yapmak için sabahı zor etmiştik. Ah Yermük Harbi! üç bin yiğitle yüz bin kafire karşı zafer kazandığımız Mute'yi bile unutturdun. Ey yakınlarım! Cihada sarılın. Bu topraklar ancak cihat etmekle korunabilir. Yermük Rumlarla yaptığımız ilk büyük savaştır. Bundan sonra daha nice savaşlar birbirini takip edecektir. Sakın gaflete düşmeyin. Şimdi kendimi at kişnemeleri arasında Allah Allah nidalarıyla insanlara dar gelen Yermük Vadisi'nde hissediyorum. Vallahi Rabbimden beni her gazada diriltmesini ve o savaşın hakkını vermeyi isterim. İyice kuvvetten düşen Halid bin Velid beni ayağa kaldırın diye buyurdu.
Bir müddet sustuktan sonra vasiyetimi bildiriyorum. Beni ayağa kaldırın diyerek tekrarladı sözünü. Yakındakiler koluna girerek koca komutanı ayağa kaldırdılar. Hazreti Halid bin Velid son sözlerini söylüyordu. Beni bırakınız. Şimdiye kadar hep taşıdığım kılıcım artık beni taşısın. Ölümü savaştaymışım gibi ayakta karşılayacağım. Öldüğüm zaman atımı savaşta tehlikelere dalabilen bir yiğide veriniz. Atım ve kılıcımdan başka bir şeye sahip olmadan öleceğim. Mezarımı bu kılıcımla kazınız. Kahramanlar kılıç şakırdısından zevk alır. Bu sözlerden sonra yatağına doğru düştü Seyfullah. Kelime-i şehadet getirdi ve gözlerini kapadı. Halid bin Velid bugünkü Suriye toprakları olan Humus'ta altı yüz kırk iki yılında vefat etti. Videoların devamı için kanalıma abone olabilir, yapmamı istediğiniz videoları yorum kısmından yazabilirsiniz.